Çağrı siyahlarla kazanmak istiyoruz bu pozisyonda.
Hı hı. Evet hocam.
Nasıl ele almak lazım? Ne dersin?
İlk hamle hocam. Kale F dört bakılabilir.
Kale F dört. Kale F dört, piyon F dört.
Hı hı.
Fille mi alacağız, vezirle mi? Ya da hiç mi almayacağız?
Acaba H üç olur mu hocam?
Hemen.
Aynen. O atı ortadan kaldırdık. H üçü zayıflattık.
Tamam. Aldık fakat alırsa mat oluyor muyuz?
Aldık piyonu, şah çektik.
Tamamdır.
Şah G bir oynadı.
G bir.
Fil F dört oynadık. Mat tehdidi.
Fil F dört.
Evet. Evet.
Nasıl sıyrılabilir mi bu işten? Yok gibi.
Çok zor hocam ama. Mesela kale E bir de kurtarmaz. Fil G üç. Fil H iki oynarız. Fil H iki, fil G üç yaparız.
Fil. E, tabii tabii yakalarız o şekilde. Tamam. Bir kez daha bakarsak eğer. bir, iki, üç. Almadan şah G bir yapamıyor. Mecburi mi alış?
Aynen.
Çağrı, bu alış mecburi mi? Acaba başka bir taş...
G üç oynayabilirim hocam.
Efendim?
Belki. G üç oynayabilir belki. At H üçe.
Hemen, hemen G üç. Evet, tamam, şimdi oldu. Açarak şah çeksek böyle. Çifte şah.
Olur. Harika.
Çifte şah çekişlerde tabii şah oynanmalı.
Şah G iki.
Şah G iki.
Şah G iki.
Aa, şah G ikide güzel bir avantaj yok mu? Aldık. Şayet vezirimizi alırsa döner bir de çatal atarız. Kalesini de alırız.
Aynen. Taş önde kalıyoruz hocam. Evet, taş önde kalıyoruz.
Ta e, tam ne olduğunu ben <laughs> hesaplayamadım. Şurada da bir kale at yapmıştık ama. <clears throat>
Eşit de kalıyor olabiliriz hocam ama orada. Bir daha hesaplayalım.
Şu anda denge olarak nasıl? Biz zaten bir kale geride görünüyoruz. Bir kez daha bakalım öyleyse.
Evet hocam.
Kaleyle almıştık değil mi?
Kale F dörtte başladık.
Kale, piyon, atla alınca G üç, buna at F iki, şah.
O güzel. Üç yap. Buna şah G bir olmuyor hocam. Çünkü vezir G üç alıyoruz. Onu hemen eledik yani.
Tabii tutmalı piyonunu.
Hı hı.
Vezir aldık. O vezirimizi aldı. Atla şah.
Tabii bir yere kaçar, bunu alırız, o bizi alır ama bu oyun bize kazanç olur mu?
Rakip diyoruz. Rakip kale üstün kalıyor hocam hatta. Olmaz vallahi bize.
Evet, evet olmaz tabii. Daha iyi bir şey bulmalıyız.
G üçe vezir H üç oynadık hocam.
Bir kez daha bakalım öyleyse.
Pardon.
Tamam, bir, iki, üç, dört.
Kale F dörtte başladık.
Şimdi
At F iki.
at F iki, şah G iki,
Hı hı. Vezir H üç.
vezir H üç, atımızı alırsa
Evet. Vezir H iki.
şah kaçarsa
Vezir G üç.
vezir G üç yerine fil G üç yapabilsek
Ama F dörtte piyon var.
işte yapamıyoruz, evet.
F dörtte piyon.
E, şu var ama Çağrı, daha bitirici bir hamle.
Oo, harika hocam. Evet.
Evet.
Vezir kapatınca alıyoruz. Diyoruz.
Alıyoruz, mat ediyoruz. Çağrı, biz buraya biz buraya nasıl geldik?
Şah E üç var mıydı acaba?
<laughs> Karıştırmayalım yollar.
Kale F dörtle başladık.
Ya buradan çıkacak gibi sanki Çağrı.
Bence de hocam. Çıkar yani.
Bir kez daha bakarsak nasıldı? Kale bir, piyon iki, at üç,
Aldı. At H üç aldı.
G üç yaparsa şah çekiyoruz.
G üç.
Kaçtığında şah, atı aldığında şah, içeri girdiğinde şah. Tamam, oluyor.
Yani şah E üç yapsa hocam. İçeri girmese.
Ha, şah E üç, tamam. İçeri girerse oluyor şah E üç.
Fille şahımız var yine.
Şu değil mi?
Fil C beş var.
Tabii o olduğu gibi G üçü alıp şah çekmek de yok mu?
Evet. O var tabii ki hocam. Aynen.
Şuradayız tabii, G iki buradayız, evet. E, şah çekiyoruz. E, bu da olur, o da olur. İkisine de bakılabilir.
Ha, bunu fille şah çektikten sonra yapsak hocam çok daha acımasız olur.
Tamam, şah.
Vezir kapatmak zorunda çünkü bir de.
Öyle mi? Şu anda o pozisyonda mıyız?
Öyle bir konum.
Ha, doğru doğru, ona hiç bakmadık. E tabii vezir kapattı.
Bir de G üçten şah çektik.
Hatta bedava veziri düşürmek için G üçten bile alıp
Hı hı.
şahı uzaklaştırıp bir şeyler yapılabilir. Çağrı, ben bu yola tamamım gibi sanki. Başka şeylere de bakalım mı bilmiyorum.
Ama ben de tamam hocam. Fil F dört, pardon kale F dört başlamak çok yeterli.
Yine de bilmiyorum. Son bir şeyler düşünmek gerekir mi ama
Kale F dördü alması zorunlu. Mesela hocam bir daha baksak.
bunu aldığımızda bir şey oynayabilir mi almadan?
G üç yapamaz. H üç alırız, oynarız.
Evet.
Mesela bir vezir değişimi yapabilse, fakat yapamıyor işte kale burada olduğu için.
Hı hı. Mesela atı fille alsak yapabilirdi ama. Böyle güzel yönleri var.
Evet. Çağrı ters tarafından bakarsak bu hamle haricinde, kale F dört haricinde bir şey olabilir mi?
Bence yok hocam valla. Yani at H üç var mesela. At H üç yapsak.
Ama at döner yani rakip at, atı döner, sağlam gider.
Evet.
Her tarafı tutuyor. F iki bile iyi tutuyor.
At F üç tarzı bir şey oynasak hocam. Nasıl ama olur?
At F üç. At F üç bakalım. Tabii bir şey ifade etmesi lazım. Şimdi ne ifade ediyor bu hamle?
Yani pek bir ifadesi yok aslında.
Tamam, güzel girdik içeri ama rakip de belki alamıyordur. Hatta belki de alabiliyordur. Onu da hesaplamak lazım.
Hı hı.
Tabii net bir şey ifade ettiğini anlayamadım.
Yok aslında.
Efendim?
Bence de. Bir, bir şey ifade etmiyor yani aslında.
Tabii tam bir manası yok gibi.
Hı hı.
Yalnız tabii beyaz nasıl devam edecek? Yine manasız da kabul etsek. Onu da bilemiyorum ama.
Hı hı.
Ama kale F dördümüz çok temiz göründü değil mi?
Hani aynen. At F üç de güçlü gözüktü şimdi.
Ne dersin?
Hocam.
At F üçte bir at F üçte bir şeyler var gibi ama ne var o belli değil.
Hani F dört ne yapıyor? Aynen. Rakibe çok şans veriyoruz hocam aslında.
Yani biraz serbest bırakıyoruz değil mi? İstediğini oyna diyoruz. Net bir tehdit olmayınca.
Aynen.
Ama ne oynayacak tabii, istediğini oyna diyoruz da ne oynayacak onu da bilemiyorum.
Hı hı.
Ama benim gönlüm kale F dört tabii.
Aynen. Benim de hocam. Benim de kesinlikle.
Çağrı en son bir şey konuşuyorduk.
Yapabilir miyim?
Kale F dörde ara hamle olur mu? Almadan. Adam zaten ben bir kale öndeyim. Almadan bir savunma kurayım falan dese.
Yani H üçü koruması lazım hocam. Bence savunma kuracak hemen.
Tabii orayı patlatacağız değil mi? Belki bilemiyorum ama.
Hı hı. Öyle bir hamle de yok ama koruyacak.
Yok. Öyleyse Çağrı sanki netleştirdik.
Hı hı. Bence de hocam. Kale F dört yapalım bence.
Geliyor.
Tamamdır. Gelsin hocam.
Haydi bakalım.
Bismillah.
Harika. <laughs> Bismillah kemle nasıl? <clears throat>
Aynen.
Birinci hamle çok güzel. İkinci hamle. <clears throat> Çağrı ben bunun kısa videosunu çekerim ya.
Vallahi güzel olur hocam. Soru hoş duruyor.
Beğendim. Beğendim. Kısa videolara müzik de eklemeye başladım.
Hmm. Harika hocam.
Son bugünden itibaren bizim bir arkadaştan rica ettim. Bana telifsiz, problem çıkarmayacak birkaç müzik bulabilir misin dedim. Pek anlamıyorum ya o işlerden. O da tamam dedi, hemen ayarlayıvermiş, flash'a verdi bana.
Hı hı.
Baktım ama içinde birkaç tane var.
Harika hocam.
Çok da fazla yok gibi geldi bana. Çok dinleyemedim ama. <clears throat>
Hı hı. Daha renkli olur. Bence güzel olur.
Evet evet çok derinden böyle sesi bozmayacak gibi koyuyorum, iyi oluyor.
Hı hı.
Neticede kaliteli bir şeyler sunmak lazım.
Kesinlikle. Bence de.
Çağrı, ne dersin alışa?
Bence alalım hocam. Çünkü mesela fille alsak vezir G dört var.
Tabii bunun hiçbir zaten hiçbir mantığı yok almazsak.
Vezir G dört.
Kale F dördün de manası kalmıyor.
Aynen.
Alıyorum.
Tamamdır hocam. Alalım.
Konuştuğumuz gibi G üç. <clears throat> Yine tem, temkinli gidelim fakat tabii ki burası at F ikiden başka olmaz gibi.
Buna at F iki düşündük.
Yalnız geriye çekilip açarak şah düşünsek ama zayıf kalıyoruz. Hemen şah G iki en basitinden kaçıp kaleyi kullanabilir.
Diyor.
Başka şeyler yapabilir. Öyleyse at F iki geliyorum.
Tamamdır hocam.
Bunlar çok bariz hamleler aslında artık.
Yani aynen.
Evet. Şimdi vezir H üç aldı. Vezirle devam. <coughs> Nereye kaçarsa kaçsın fil devreye giriyor ve işi bitiriyor.
Hı. Aynen hocam. Kesinlikle hocam. Aynen.
Hadi bakalım. Şah. Tekrar şah. Ve şimdi film kullanıyorum.
Hı hı. Vezir G üç. Aynen. Bence fili kullanacağız hocam.
Hesaplayalım Çağrı yine de şah.
Vezir kapattı tek hamlesi.
Tek hamle.
Burada vezir alsak bile kazanamayız hocam. Çünkü çok taş eksiyiz.
Çok taş eksiz, haklısın. Şah. Onun için sormaya devam ediyor ya zaten.
Hı.
<clears throat> Şah çekiyoruz.
Kaleyi kapatsa alır.
Kaleyi kapatsa kaleyi alırız. Bu doğru olmaz zaten. Kaleyi kapatmadan kaçsın.
Hı.
Sonra vezir aldıktan sonra bir şeyler istiyoruz buradan. Mat da istiyoruz. Merkez piyonları falan derken bitiririz işi.
Aynen. Yapalım hocam bence.
Fille şah.
Hı hı.
Evet. Burada sonlandırdı. Motorumuzu çalıştıralım.
Hı hı.
Açtım. Biraz sonra devreye girecek. Bir beş on saniye sonra.
Hı.
Güzel bir sualdi. Devamını görmek gerekirse şayet böyle. Tam senin söylediğin gibi al, almak yetmez tabii ki.
Dokuz.
Taş dengesinden de bu belli oluyor. Alıyoruz.
Hı hı.
Kaleyi vermek şart mıydı?
Ama veriyor. Aldık. Kaçtığı zaman bunu da aldık artık. Bakmaya gerek kalmadı. Fakat kaleyi vermese ne olur Çağrı? Mesela böyle yapsın. Böyle bir dayanma imkanı yok mu?
Çok güçlü kalıyormuşuz yine.
Ama ama kaleler tabii bağlantı kuramıyor. Merkezdeki piyon inanılmaz güçlüyüz tabii. Şimdi bir başa dönelim. Evet.
Biraz hızlı bitirsek olur mu hocam? Biraz gitmem gerekebilir de.
Tabii ki Çağrı.
Acele.
Aynen. Aynen ikimize de e, yarar. Benim de malum başta bahsettiğim şeyler. Öyleyse baş, bakacak bir şey var mı sence? Sanki yok gibi değil mi? Bunlar son derece açık.
Yok hocam aynen. Çok iyi anlatıları da hep.
Son derece açıktı. Şah çekişler vesaire falan derken işte böyle sonlandırıyoruz. Çağrı, güzel bir çalışma oldu.
Aynen.
Kısa fakat verimliydi.
Bence de hocam.
Bir başka buluşmada yeni suallerde buluşuruz inşallah.
Olur. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz Çağrı. Hayırlı geceler.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı geceler hocam.